Herkese merhaba. Bu benim ikinci videom. İlk videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederim. Soruyorsunuz sizin için ne yapabiliriz ya da bir şeye ihtiyacın var mı diye. Sanırım ihtiyacım olan en önemli şey buydu. Güzel yorumlarınız, destekleriniz ve dualarınız. Hepsi için çok çok teşekkür ediyorum ve lütfen bana o güzel yüreklerinize dua etmeye devam edin. Ben ikinci video için yüreklendim. Hemen çekmeye karar verdim. Dönüşler çok güzel oldu çünkü. Teşekkür ederim. Yine aynı şekilde Instagram hesabımdan ve buradan birçok kişiyle konuştum. Özellikle tedavisi devam eden kişilerle bilgi alışverişinde bulunduk. Yaşanmışlıklar önemli, hep söylüyorum. Aynı şeyi yaşamış insanlarla konuşmak insana çok iyi geliyor. Bana da öyle oldu. Umarım bu videomda da anlatacağım bilgiler birçok insanın işine yarar, faydalı olur. Biyopsi sürecinden bahsedeceğim. Çünkü en son hastalığımın teşhisinin konulduğundan bahsetmiştim. Evet, nur topu gibi bir nazofarenks CA oldu. Ne yapabilirim artık? Bir an önce durumu kabullenip tedavi arayışına geçmeliydim ki benimki de öyle oldu. Ama öncesinde bir kısa biyopsi sürecimden bahsetmek istiyorum. Çünkü onunla ilgili çok soru aldım. Özellikle DM'den çok soru aldım. Ağrı oluyor mu? Nasıl oldu? İsterseniz hemen kısaca ondan bahsedeyim. Hem soruları da cevaplamış olurum. Bizim biyopsi sürecimiz üniversite hastanesinde oldu. O süreçte biz açıkçası bu durumu pek kimseyle paylaşmadık. Bu benim tercihimdi. Eşim doğru olmadığını düşünüyordu. O daha çok destek faktörlerini kullanmak istiyordu. Ama ben onların daha çok köstek faktörleri <laughs> olduğunu düşündüğüm için çok fazla kişiye söylemedim. Çünkü bilen kişilerin bile bazı telefonları benim moralimi ve motivasyonumu düşürmüştü. Çünkü insanlar farkında olmadan size negatif duygular yükleyebiliyorlar. Sizlerin nasıl oldu onu merak ediyorum. Bu süreçte kişilerle bu durumu paylaştınız mı? Ya da benim gibi kimseye söylememeyi mi tercih ettiniz? Onu merak ediyorum. Çünkü tanım kesinleşene kadar ben bu süreçte kimseye bahsetmek istemedim. Tabii bebeğime annem bakacağı için annem, kız kardeşim, eşim, birkaç arkadaşım bu durumu biliyordu. İş yerimdeki arkadaşlarım. Oldukça kısıtlı bir alan bu durumu biliyordu. Tabii bu evrede size kimin neyin iyi geleceğini çok iyi biliyorsunuz ki ben de bu evrede bir arkadaşımı aradım. Onu çok seviyorum. Buradan sevgiler gönderiyorum ona. Hastalığımı, neler yaşadığımı onunla konuştum. Saatlerce konuştuk. Bana çok iyi geldi. Biyopsi olacağımdan da bahsetmiştim.
Zaten biyopsi olurken bana bir sürpriz yaptı. Yanımdaydı. Ona çok teşekkür ederim. Bana çok iyi geldi. Demek ki bazı insanlar bize iyi geliyor, bazı insanlar da bizi sıkıntıya sokabiliyor. Hemen buradan kesiyorum konuyu, biyopsiye geçiyorum. Biyopsiyi biz üniversite hastanesinde devam ettik. Çünkü her şeyi oradan devam etmeye karar vermiştik eşimle. Sabah gittik. Biraz kaygılıydım. Çünkü bebeğimi emziriyordum. Ne kadar kalacaktım, iş hayatıma dönebilecek miydim? Bir sürü karmaşık şeyler vardı kafamda. Gittim, ilk hastaydım. Allah'tan ki beklemedim. Beklesem belki strese girebilirdim. Hazırlandım hemen hızlı bir şekilde. Hatta o arada eşimle bir fotoğraf çekildik. Becerebilirsem şuraya eklerim. O günün anısı kalsın diye. Nasıl bir anı onu da bilmiyorum. Çünkü her şeyi bir anda yaşadığımız bir durumdu. Hazırlandım ve biyopsiye indim ameliyathaneye. Ameliyathane benim alışkın olduğum bir yer. Hastaneler zaten iş alanım, çalıştığım yer. Ama hasta olarak orada olmak bambaşka. Daha önce iki kez operasyonum da oldu ama hiçbirinde bu kadar tedirgin olmamıştım. Nasıl olacak, beni ne bekliyor, kafamda deli sorular. Sizin de merak ettiğiniz gibi kolay olacak mı, acı hissedecek miyim derken biraz gerildim açıkçası. Ama ameliyathane salonunda odama alındığımda oradaki ekip o kadar iyi geldi ki bana. Çok keyiflilerdi, bıcır bıcır neşeli şarkı söylediler, eğlendiler. Ben de onlara eşlik ettim. Ondan sonra masayı hazırlamalarını izledim. Çünkü aşina olduğum şeyler, takip ettim derken burnum bir ilaçla uyuşturuldu. Ben lokal oldum, tam uyumadım. Zaten bu süreçte ne kadar az ilaca maruz kalsam benim için o kadar iyiydi. Çünkü emzirme sürecim de vardı. O yüzden lokal olduk biz. Burnumu uyuşturdular. KBB muayenemdeki ağrıdan daha az ağrı hissettim. Hatta hiç hissetmedim. Burun deliğimden girerek biyopsi parçam alındı. Zaten cihazın girişini hiç hissetmedim. Burnum tamamen uyuşmuştu. Ağrı hissettiğim bir kısım vardı. Sadece biyopsi parçası alınırken. O da nasıl bir ağrıydı tariflersem sanırım orta şiddetli ve kısa süreli bir ağrıydı. Sadece alınırken orta şiddetli bir ağrı hissettim ve sonrasında hiçbir şey hissetmedim. Odama çıktığım dönemde de herhangi bir ağrı, kanama, herhangi bir şey olmadı. Ağrı kesiciye de ihtiyaç duymadım. Merak edenler için cevaplayabilirim. Hatta doktoruma şey demiştim, ya dedim ben hani kendimi motive etmek için sesler çıkarabilir miyim dedim. Tabii çıkarabilirsin dedi.
Ben ses çıkardım, onlar <laughs> şarkı söyledi. Biyopsim o şekilde hemen tamamlandı. Sonrasında tabii uyanığım, hemen odama geçtim. Asansör açıldığında odama geçerken arkadaşımı gördüm karşımda. Çok mutlu oldum. Odama geçtim. Eşim, arkadaşım, ben doktorumu beklemeye başladık. Sonrasında aynı gün doktorum taburcu etti beni. Hastanede kalma durumum da olmadı. Eve gelince bir süre emziremedim ama çocuğumdan ayrı kalmadım. Sonrasında emzirmeye devam ettim. O açıdan da konforlu bir süreçti. Umarım yeterli olmuştur açıklamalarım. Tabii yine ekstra öğrenmek istediğiniz şeyler varsa, merak ettiğiniz şeyler varsa sormaya devam edebilirsiniz. Geldik işin en sıkıcı kısmına. Biyopsim alındı, çok güzel. Sonuç <laughs> bekliyorsunuz. MR çekildim, bekliyorum. PET çekildim, bekliyorum. Biyopsi alındı, bekliyorum. O beklemeler beni en çok sıkıntıya sokan kısımda eve geldik, bekliyoruz. Acaba sonuç ne çıkacak? Aslında ne çıkacağını biliyoruz. Ama böyle küçük de olsa bir umut var. Evet, hiçbir şeyiniz yok, sizi evinize gönderiyoruz demelerini bekliyor muyuz? Evet, bekliyoruz. Samimi olalım. Sonrasında bu süreç içerisinde ben çalışmadım. Buradan iş arkadaşlarıma ve çalıştığım aile hekimime çok teşekkür ediyorum. Özellikle aile hekimim bu süreçte elinden gelen her türlü desteği sağladı. Ona çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde çalışma arkadaşlarım. Onlar da bu süreçte hep yanımdaydılar ve bana destek oldular. Zaten bu bekleme kısmında da çalışabilecek bedenen ve ruhen gücüm de yoktu. Sağ olsunlar destek oldular ve ben o bekleme kısmını evde geçirdim. O kısımda da hazırlanmaya başladım. Yani hem kendimi, hem bedenimi, hem evimi hazırlamaya başladım. İşte bu hazırlıklar nedir? Uzun süreli bir tedavi olacağı için evimi hazırladım. Hijyeni sağladım. Çünkü biliyorum ki tedavi başladığında enfeksiyon riski çok önemli. Sonrasında emzirmeye devam edemeyeceğimi bildiğim için çocuğun sütten kesilme süreci, ek besinlerle beslenmeye başlama süreci derken bu kısımları hazırlamaya çalıştık annemle beraber. Aynı zamanda tedavi arayışlarım devam etti. Ne olacak? Tanım kesinleşirse beni ne bekliyor? Bunlarla ilgili görüşmeler, konuşmalar, araştırmalar derken biyopsi sonucu çıktı ve bizi aradılar. Doktorumuza gittik. Doktorumuza gittiğimizde beklediğimiz şey, evet, nur topu gibi bir nazofarenks CA vardı karşımızda. Doktorumuz bizi yönlendirdi onkoloji kısmına. Artık onkoloji kısmında devam edecektik.
Biraz tuhaf hissettim. Aslında bildiğim bir şeydi ama neden bilmiyorum. Eşimle onkoloji binasına doğru gittiğimizde kendimi çok kötü hissettim. Burada da bu süreçlerin hepsinde de eşim bana destek oldu. Her şekilde yanımdaydı. O olmasa hani nasıl olurdu, nasıl baş ederdim onu da bilmiyorum. Burada gerçekten destek faktörleri çok önemli. O iyi ki yanımdaydı. Bana güç verdi. Onkoloji binasına geçtiğimizde bir durdum. Bir kötü oldum açıkçası. Biraz da ağladım, üzüldüm. Ama yapacak bir şey yok. Bir an önce tedavimin başlaması gerekiyordu. Doktorumuzla tanışmamız gerekiyordu. Ne yapacağımızı öğrenmemiz gerekiyordu. Sonrasında doktorumuzla tanıştık. Hatta bunu eşime de sordum. Acaba sadece ben mi hissettim, sende de oldu mu diye. Eşim de aynı şeyi hissetmiş. Biz kendimizi o kadar güvenle, o kadar rahat hissettik ki. Yani doktorumun odasına çok kaygılı, çok stresli girmiştik. Doktorumun ismini şimdi vermeyeceğim. Belki hani bu durumu ister mi istemez mi bilmiyorum. Ona sorup size ismini verebilirim eğer uygun görürse. Bizi o kadar güzel karşıladı ki her şeyi açık, net, anlaşılır bir şekilde bize tek tek özetledi. Ne yaşayacağımı, neler olacağını, tedavi sürecinde beni neler beklediğini her şeyi anlattı. Sakin, güven verici. Ve orada dedim ki ben doğru hekimle devam ediyorum. Hekim kısmı, ekip kısmı çok önemli. İlk sorularım tabii biraz aklıma geldi. Şimdi isterseniz ondan da bahsedeyim. Emzirebilecek miyim? Çalışabilecek miyim? Saçlarım dökülecek mi? Hepsini sordum. Tabii en canımı sıkan, en canımı yakan kısmı emziremeyecek olmam. Ama beni mutlu eden kısmı ise tedavi sürecinde hastaneye günübirlik gidip geliyor olmam, evimde olmam ve çocuğumdan ayrı kalmamam. Bu da işin en tatlı kısmıydı sanırım. Bir de saçlarımın <laughs> dökülmeyecek olması. Saçlarımın radyoterapi alan şu kısımlarının döküleceğini söyledi. Şimdi biraz hafif hafif dökülmeler var ama tamamen dökülme olursa onun fotoğrafını da çekeceğim, paylaşacağım sizlerle. Her anımı, her şeyi fırsat buldukça fotoğraflıyorum. Çünkü bunları merak ediyorsunuz. Ben de merak ettim. Hatta nereden tam hizası ne diye de sormuştum eğitim hemşiremize. Eğitim hemşiremiz de o biraz az gösterdi, şuradan da olabilir <laughs> demişti. Kulakları çınlasın.
Bunların hepsi önemli. Hepsini fotoğraflayacağım ve ilerleyen zamanlarda sizlerle paylaşacağım. Büyük ihtimal sizler de aynı süreçlerden geçeceksiniz. Tabii belirtiler, tedavi süreci, her şey kişiye özgü, bireye özgü. Yani benim yaşadığım şeyleri yaşamayabilirsiniz veya ben sizin yaşadığınız şeyleri yaşamıyor olabilirim. Ama en azından ortak noktalarımız oluyor, ortak sorular, cevaplar olabiliyor. Bu konuda da her türlü soruya açığım. İstediğiniz her türlü soruyu sorabilirsiniz bana ulaşıp. Sonrasında hemen bir sürü tetkik istendi. Kan tahlili, MR, tekrardan PET çekimi, bir sürü hazırlık aşaması oldu. İşte eğitim hemşiresiyle görüşme planlandı. O kadar sistemli, o kadar güzel ki yani her şey tıkır tıkır işliyor. Bu anlamda çok mutlu oldum, rahatladım. Ve o şekilde sürecimiz başladı. Sonrasında bir maske hazırlığı oldu. Ben maskemi şuraya ekleyeyim isterseniz. Bu radyoterapi, benim tedavim radyoterapi ve kemoterapi şeklinde belirlendi. Tabii herkesin süreci farklı. Benim sol tarafta lenf nodlarım vardı. Lenf nodlarım olduğu için kemoterapi de eklendi tedavime. Hastalığın evreleme kısmı PET çekiminden sonra netleşiyor. Benimki orta evre olarak söylenmişti doktorum tarafından. Yani zaten nazofarenks CA'larda ileri evrede bile tedaviye cevap ileri evrelerde bile tedaviye cevap veriyor. O kısmına zaten hiç takılmadım. Ve o şekilde sürecim devam etti. Sonrasında maske hazırlanma sürecim oldu. Bu maske radyoterapi alan herkese özel hazırlanıyor. Bir ılık mum şeklinde bir şey sanırım. Siz cihazda yatarken yüzünüze göre getiriyor, ayarlanıyor. Doktor bey öyle yapmıştı. Ayarlanıyor. Sizin yüzünüzün şeklini alıp kuruyor ve sertleşiyor. Fotoğrafında gördüğünüz gibi o artık sizin ve her tedavide tepenizde. Tedavi verilecek alanlar işaretleniyor ve oradan radyoterapi uygulanıyor. Bunlarla ilgili de zaten uzun uzun videolar çekmeyi planlıyorum. İhtiyaçlarınıza, sorularınıza göre bunu organize ederiz. Bu şekilde oldu ve bunların hepsi tamamlandıktan sonra, yani kan tetkiklerim, PET çekimim ve benim MR'ım vardı, tomografim. Onlar tamamlandıktan ve maskem hazırlandıktan sonra süreç doktoruma geçti ve radyoterapi planlaması için bizden biraz süre istedi.
Ona devrettik süreci. Burada sanırım yapmak istediğim bir video daha var. Hani özellikle PET çekimi kısmı ile ilgili bir video çekmek istiyorum. PET çekimi, kemoterapi ve radyoterapi süreci, bunlar ayrı ayrı anlatmak, değerlendirmek istiyorum. Beni bu süreç içerisinde en çok yoran şey PET çekimiydi. <laughs> PET çekiminde biraz dağılmıştım açıkçası. Onunla ilgili de bir video çekebilirim sizlere eğer merak ettiğiniz şeyler varsa. Bu şekilde oldu. PET çekimimden sonra kanser evrem belirlendi ve biz bu misafiri kabul ettik. Eşimin de desteğiyle tedavi sürecime başladık. Ben radyoterapimi 7 hafta olarak alacağım. Kemoterapimi de 3 haftada bir 3 kür şeklinde alacağım. Hatta şu an 3 hafta kaldı radyoterapimin <laughs> bitmesine. Bu videoyu çekerken söyleyeyim size. 2 tane kemoterapimi de aldım. Son kemoterapim kaldı. Bu şeyle ilgili, kitlenin durumuyla ilgili pek bilgim yok ama ben kendimi çok iyi hissediyorum. Kulak dolgunluğum azaldı, lenf nodlarım gitti. Kitlenin durumu ne bilmiyorum. O zaten tedavi bittikten sonra planlanacak, karar verilecek ne olduğuna. Bu şekilde oldu. Kısaca da biraz şeyden bahsetmek istiyorum. Neden yalnız kalmak istediğimden bahsetmek istiyorum. Tanım kesinleştikten sonra zaten ben herkesle paylaştım. Evet, benim bir misafirim var. Bu misafir bedenimde olduğu sürece tedavi göreceğim ve ben bunu en kısa zamanda yolcu edeceğim. Herkesle paylaştım, herkese anlattım. Ama mümkün olduğu kadar az kişiyle görüştüm. Çok az telefon görüşmesi yaptım. Çünkü insanlar gayet iyi niyetli, sizi arıyorlar ama farkında olmadan sizin enerjinizi alabiliyorlar. Mesela ben bir telefon görüşmesinden sonra çok demoralize olmuştum. Konuşma aynen şöyleydi. Allah'tan ümit kesilmez. Vardır muhakkak bir tedavisi. Olmasa da ümidini yitirme. <laughs> Ya ben umutta değildim ki. Ben çok böyle durumu kabulleşmiş, tedavi peşinde koşan bir kızdım. Ya niye Allah'tan ümidimi keseyim ki <laughs> böyle bir şeye? Sonrasında dedim ki Fatma, insanları sessiz al. İyi, kötü, Kestiremiyorsun konuşmaları. Hiç kimseyle görüşmemem gerektiğini düşündüm. Telefonlardan biraz uzak durdum açıkçası. Zaten sonrasında da biraz ağız yaralarım oluşmuştu. Ağız yaralarım da zaten konuşmama çok müsaade etmiyordu. Şu an çok şükür toparladık. O evrede işte herkesin süreci farklı. Siz ne isterdiniz? Onları da merak ediyorum. Ya da ne yaşadınız? Nasıl olmasını planlardınız? Eşim bana saygı duydu. Ben tanım kesinleşene kadar çok kimseye bahsetmedim. Tanım kesinleşince zaten herkese söyledim ve insanları biraz sessize aldım. Mesajla görüştüm elimden geldiği kadar kişilerle. Özellikle saklamak istemedim. Neden? Çünkü beni seven, buradan hepsine çok teşekkür ediyorum. O kadar çok insan var ki onların enerjisine, duasına ihtiyacım vardı. Hepsinden bol bol dua istedim. Çünkü birinin temiz kalbinden çıkan bir dua belki benim şifam olacak. Hep o bakış açısıyla saklamak istemedim sonrasında. Enfeksiyon riski olduğu için özellikle de bu korona zamanında kimseyle görüşmedim. O konuda biraz katı oldum. Asla ziyaretçi kabul etmedim. Çok sevdiğim arkadaşlarım, birinci derece akrabalarım bile kabul etmedim. Çok dikkatli olmam gerektiğini biliyordum bu işin içinden gelen biri olarak. O anlamda da hepsi beni affetsinler. Bu misafiri yolcu ettiğimde zaten büyük bir kutlama yaparız. Beni özleyen herkesle. Buradan hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda yine tedavinin gidişatıyla neler yaptığımla ilgili şeyler paylaşacağım size. Özellikle anlatmamı istediğiniz şeyler olursa da Instagram DM'imden ya da YouTube'dan sorabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.